Hayata dair sorulardan herkese merhabalar. Bugün yine farklı bir soruyla karşınızdayım. Aslında sıkça sizin de kendinize sorduğunuz ya da arkadaş ortamlarında birbirimize sorduğumuz bir soru bu. Nedir? Aşkın gözü kör mü? E, aslında bana soracak olursanız kör falan değil. Kör olan biziz. Her zaman biliyorsunuz suçu aşka atmayı seviyoruz ama aşkla bunun bir ilgisi yok. Ee, yine e, aslında şimdi kötü çocuk ben olacağım ama yanlış şeylere aşk dediğimiz için e, aşkın gözünün kör olduğunu zannediyoruz. Bunu biraz açayım isterseniz. Çok karışık bir konu bu. E, o da şöyle ki aslında insanlar, yani hepimiz elbette ki aşık olmak istiyoruz. Çünkü aşkın verdiği taşkınlık, coşkunluk duygusu o kadar güzel bir şey ki e, bunu ne kadar sık yaşayabilirseniz ya da ne kadar yoğun yaşayabilirseniz hayatınız aslında farklılaşmaya, hatta renklenmeye başlıyor. E, aşık uyandığınızı düşündüğünüz sabahları düşünün. Sokağa çıktığınız zaman aynı sokak olmasına rağmen daha renkli gözükür gözünüze. Çünkü sizin içinizde bir şey uyanmış ve canlanmıştır ve bu duygu hakikaten çok güzeldir. İnsanın yeniden doğduğunu düşünmesi neden olur ve sanki her şeye gücü yetecekmiş gibi hissettirir. O yüzden aslında hepimiz aşık olmayı bu kadar çok istiyor ama bu kadar çok da başaramıyoruz. E, bunun yine nedenine gelecek olursak aslında kafamızda belirlediğimiz, çocukluğumuzdan beri belki bize yüklenen, işte babamıza baktığımızda, annemize baktığımızda onlarda gördüğümüz, onlara hayran olmamıza neden olan, belki arızalı ama e, tabii ki evlatları olarak bize büyülü gözüken bazı şeyler var ya da esrarengiz gelen. Bir kere onları bir bilinçaltımıza zaten atıyoruz. Daha sonra büyürken fark ettiğimiz, bizi heyecanlandıran bazı şeyler var. Okuduğumuz romanlar var, izlediğimiz filmler var. Bunların hepsinden bir parça alıyoruz. Herkes kendine göre başka bir şey alıyor. Ve sonunda aslında ne oluyor biliyor musunuz? Bir hayal şablonu belirmeye başlıyor. Hani kızlar için bu belki beyaz atlı prens miti diyeceğim. Erkekler için de wow tapacakları bir kadın belki. E, ama e, bu işte hayalimizde oluşturduğumuz şey var ya, asla gerçeklikte yok. E böyle olunca ne oluyor? Aslında ona en yakın olduğunu düşündüğünüz ya da fiziken en çekici bulduğunuz, e, belki o an çok hazır olduğunuz için Aa, evet bu olabilir mi dediğiniz kişiye bu şablonu alıp şak diye giydiriyorsunuz. Aslında o şablonla o kişinin hiçbir alakası yok. Haberi bile yok garibimin. E, zaten ilk etaptaki o taşkınlıkla birlikte, o içinizden taşan şeyle birlikte pek sorguluyor olmuyorsunuz. O yüzden her yaptığı size çok şirin geliyor. Her yaptığı çok güzel geliyor. Her şeyi ne kadar da mükemmel yapıyor diyorsunuz kendinize. O küçük kusurlar, hatalar varsa da görmezden gelmeyi tercih ediyorsunuz. Çünkü sizin hayalinizdeki o üstün varlık bu hataları yapmaz. Yaparsa da siz onu değiştirirsiniz zaten. Zaman lazım sadece size. En büyük aldatmaca. Kimse kimseyi değiştiremez. Yani şu e, vakte geldim, şu deneyimle, e, bunca e, sevgiyle hiçbir şeyin, hiç kimsenin değişemeyeceğine inanın ki e, artık hani derler ya, kani oldum, emin oldum.
Kişi isterse kendisi sizin için değişir. Bu okey. Ama siz onu değiştiremezsiniz o istemediği sürece. E, bu da sizi çok çetrefilli bir yola sokar aslında. E, o yüzden aşkın gözü kör falan değil. Siz ne zaman ki o kişinin değişmeyeceğini fark ediyorsunuz ve o e, coşkun duygular birazcık daha çekilmeye ve mantığınızın sesi ufak ufak duyulmaya başlıyor. Aslında hissettiğiniz şeyin aşk değil bir hayranlık, bir heves, bir tutku olduğunu fark etmeye başlıyorsunuz. İşte o zaman kusurlar size batmaya başlıyor. Aşkın gözü körmüş, ben bunları görememişim dediğiniz an aslında sadece sizin kendinizi kandırdığınız bir zaman aralığı. Bu kiminde çok uzun olabilir, kiminde çok kısa bir sürede olabilir. Bazen duyarsınız evliliklerde on beş yıl evli kaldım bu kadın böyleymiş, on beş yıl evli kaldım bu adam böyle çıktı. Hayır, o hep öyleydi bu arada. Siz sadece o zaman dilimi içerisinde başka şeyleri görmeyi tercih ettiniz. Ya da sizin değer verdiğiniz şeyler zaman içerisinde değişti. E, duygularınız ister istemez şekil değiştirdi. E, Birçok alt nedeni var. İşte aldatmalar başladı, zihni aldatmalar başladı derken zaten bir şeyler törpülendi. Bu yüzden bence şunu sormak lazım kendimize. E, bir ilişkide olmazsa olmaz olan şey ne o zaman, değil mi? Aşk mı yani bu? Ben e, zaten takip edenler bilecektir. Çok aşk veya sevgi kelimesinden ziyade ikisinin orta sevda kelimesini çok seviyorum. Bunun da emekle olduğunu düşünen bir insanım. O yüzden öyle birden wow dediğiniz bir şey wow diye devam etmiyor arkadaşlar. E, o evet büyük bir çekim olabilir. Büyük bir tutku belki bir anda besleyebilirsiniz ama aynı şekilde devam edebilmesi için çok emek gerekiyor. Karşılıklı gerekiyor. Bir de yine ezber bozan bir şey söyleyeceğim. Bazıları belki pek hoşlanmayacaklar ama ben aşkın iki taraflı olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı yaşanabildiğini düşünüyorum. Yani birisi sizle hiç ilgilenmiyorken, hiç duyguları öyle değilken ölüyorum onun aşkından dediğiniz zaman aslında aşktan falan ölmüyorsunuz. Siz o kişiye belki bir sahip olma tutkusu hissediyorsunuz. Belki dokunmak istiyorsunuz. Ee, onun altında bir sürü bir sürü başka neden var. Belki babanıza benzetiyorsunuz. Belki annenize çok benzeyen bir kadın derken aslında o işte hayranlıkla heves arasında gidip gelen başka bir duygu. Çünkü aşk için bizim karşılıklılık ilkesine ihtiyacımız var. Gerçek bir şeyden söz edebilmek için bu bir. İkincisi de bence bir ilişkide olmazsa olmaz şey bu emek dedim ya. İşte iki taraflı bir kayıkta gidiyorsak iki tarafın da birinin sağdan birinin soldan küreği çekiyor olması lazım. Küreklere asılıyor olması lazım. Yoksa kayık bir tarafa doğru batar. İşte aşka doğru giden o yolda yolun sonunu göremeden zaten tekne gider. Buna da başarısız bir ilişki deriz. O yüzden bir benim için emek burada çok önemli. Ne emeği veriyorsunuz? O kişi için nelerden vazgeçiyorsunuz? Neleri törpüleyebiliyorsunuz hayatınızda? Bu çok mühim.
İkincisi de ben şuna çok inanıyorum. Yani artık hayatın zorluğunun hepiniz farkındasınız. Hele bu yaşadığımız pandemiyle birlikte zaten gündelik hayatın telaşı, kargaşası çok zor. O yüzden iki insanın hep düşünülenin aksine, hani zannediyor ki böyle fırtınalı bir ilişki çok makbuldür. Ben huzur vermesi gerektiğini düşünüyorum iki insanın birbirine. Çünkü birinin yanında huzurluysanız hayatın diğer alanlarında daha dik durabiliyorsunuz ve aslında o güçle daha üretici, daha yaratıcı birine dönüşebiliyorsunuz. Bugün Marie Curie'nin hayatını okudum. Ee, mesela eşiyle birlikte, yani iki bilim insanı olarak bir araya geldikten sonra birlikte keşfettikleri şeyler. Hatta ilk Nobel ödülüne e, eşi Pierre e, aday gösteriliyor ki aynı çalışmayı yaptıkları halde her zamanki gibi kadın ayrımcılığı. Ve eşi diyor ki Marie olmadan, eşimi de buna aday göstermeden ben bu ödülü asla almam. Ve bir kişiyle daha paylaşıyorlar. O sene üç kişiye fizik ödülü verilmiş oluyor. Yani böyle bir yoldaşlıktan söz ediyorum. Hatta eşini kaybettikten sonra Marie Curie e, tamamen e, onun çalışmalarına kendisini adıyor ve eşinin e, profesörlüğünü devam ettirerek onun derslerini tamamlıyor. Böyle bir bütünleşmeden, o yokken bile var gibi davranabilmekten söz ediyorum. Bunlar kolay şeyler değil. O yüzden e, ben şeye kızıyorum. İşte aşk mı kaldı canım, çağımızda da aşk yok falan. Hayır, aşkı yaşamaya e, kimsenin gücü kalmadı, isteği kalmadı. Çünkü mücadeleli bir şey. Bir taraftan da ben hep şunu savunuyorum, romanlarımda da bazen yazarım. Yani aşık olmak zor değil, aşık kalmak zor. E, O yüzden buna gücünüz, cesaretiniz varsa bu işlere girmelisiniz diye düşünüyorum. E, Aşıklar Gece Ölür romanımda değindiğim bir yer var. Çokça bu aldatmalar üzerine soru soruluyor çünkü. Aldatma nedir? E, bu aldatmalar e, işte üçlü, artık aşk üç kişilik mi iki kişilik değil mi meseleleri var ya. Burada yazdığım yerden küçük bir şey okuyayım. Siz de üzerinde biraz düşünelim. Şöyle demişim Aşıklar Gece Ölür'de. Birini aldatmanın eninde sonunda kişiye dönen bir bumerang olduğunu anlatmanın yolu yoktu ona. Bıçağın her zaman iki yüzü vardı ama insanlar sadece kendilerine batan kısmını hissederdi. Başlarına gelen her şey için başkalarını ya da kaderi suçlamayı tercih ederlerdi bu yüzden. Kimse yapılan hatada kendi payına düşeni görmezdi. İnsan en kolay kendi inanırdı masumiyetine. Fakat buna inanmak bizi masum kılmaz, sahtekar yapardı yalnızca. Kendini bu kadar ustalıkla kandırabilen bir insana hatanın gerçek yüzünü nasıl gösterebilirdiniz ki? Bu aldanışların, aldatmaların yükünü aşka taşıtmanın anlamı neydi? Hem aşkın hakkını veremeyip hem de ondan bunca şey beklemenin bir manası var mıydı? Evet, gördüğünüz gibi aslında yapıp yapıp kendimiz hatalar yapıp kendimiz aldatıp işte kendimiz çekip gidip ayrılıp ondan sonra da suçu aşka atıyoruz ama hayır, aşkın gözü kör değil arkadaşlar. Aşk gayet gerçeklerin farkında. O yüzden belki de artık yok.